Herkese. HPV aşısından bahsetmek istiyorum. HPV aşısı rahim ağzı kanserine karşı koruyucu olan bir aşıdır. Dünyada 15 yıldır yaygın olarak uygulanmakta ve birçok ülkede ulusal aşı programına alınmış durumda. Ülkemizde henüz bir ulusal aşı programı listesinde değil. Yakın zamanda beklenmese de önümüzdeki 5 yıl içerisinde geçmesi kaçınılmaz olarak gözükmekte. Çünkü uygulandığı ülkelerde neredeyse %100'e yakın rahim ağzı ve kanserine ve siğillere karşı koruma sağlamakta. En etkili olduğu dönem 11-14 yaş arasında uygulandığı dönem. Bu dönemde iki kez uygulanması, 6 ay arayla iki kez uygulanması yeterli olmakta. 14 yaşın üzerinde ise 3 kez uygulanması önerilmekte. Ülkemizde bulunan formu Gardasil dörtlü form. Dörtlü tipten kasıt burada 6, 11, 16 ve 18 tiplerine karşı koruma sağlamakta. 16 ve 18 tipleri en fazla rahim ağzında kanser olan virüs tipleri. 6-11 ise siğillerle ilişkili olan tipler. Dünyada ise daha çok Gardasil 9'lu uygulanmakta. Ülkemizde henüz ruhsatlandırma süreci devam etmekte. Fakat Gardasil 4'lü de yapılması yüksek oranda koruma sağlamaktadır. İyi günler.